Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars kutu açılımı yapıyoruz. Bir dakika. Ben yanlışlıkla Squeak çıkarttım da. <laughs> Bir de gaz çıkarttım herhalde. Hani yanlış ama gaz derken yani şu gaz. <clears throat> Evet. Şey dedi bana, on beşinci sezon bitmeden on üçüncü sezondan kalan kutularını aç dedi. Ve on dördüncü sezondaki elmaslarla birlikte Brawl Pass alacağım için buradaki kutuları açmak zorunda kaldım ben de. Lan. Ne oluyor oğlum? Aa, on dördüncü sezondaki şeyi Sam'i almamıştım, Sam çıktı. Oğlum iki karakter çıktı şimdiden. Videonun başındayız daha. Biri gizemli, biri kromatik zaten. Ne yaptın Supercell? O zaman şey yapalım. Bir dakika. Leon'u yükseltelim bir. Tam kutulardan çıksın. Sonra başka hangi karakterleri yükseltebiliriz? Edgar'ı dokuzlayalım. Edgar severim. Önceki sezon. Evet, şu an bir heyecan geldi. Aha, ne oldu? Supercell. Bir efsane mi veriyorsun bana? Sağ ol Supercell'cim, tamam, bir videoda efsane vereceksin bana. Aynen, çok iyi, çok iyi. Aksesuar daha iyi benim için. Bu arada arkadaşlar şu anda karakterden daha çok. Oğlum hepsini versene. Bugün hepsini versene Supercell. Supercell. Arkadaşlar bu arada benim oranım kaç? Bir dakika bir dakika. Ben bu arada oranlara hiç bakmıyorum. Bu şansla biz efsanevi çıkartırız bu arada. Aksesuar oranı bitti. Yıldız gücü ocanı. Yıldız gücü ocanı. Evet, Yıldız gücü ocanına hoş geldiniz. Ha, bir şey gelmiyor. yüz altı nasıl tutturduk lan? yüz otuz sekiz off. Supercell ne yaptın sen? Bu arada niye çok böyle şey geldiğini yazarsanız yorumlara. Bir dakika sesini açalım. Evet, ses sorunu varsa şu anda çözülmüştür. İşte istediğim şey geldi. De hangisine basayım? Squeak mi sen mi? Abi ben seni daha çok oynarım. Bunları ikisine basacağım. Karakter. Abi bu nasıl bir şans? Frank geldi. üç karakter şu anda. Destansı falan her şeyi doldurduk videonun içine. Ve daha bu çok kutumuz var.
Anlamıyorum Supercell, bugün bana kıyak mı geçiyorsun? Gerçi çok uzun zamandır kutu açmıyorum ama. on bin kupa, on iki bin kupadan beri kupa, kutu açmıyorum, hatta on bir bin. dört bin, üç bin kupa falan geçtik. Bir de hesap maxlanıyor şu anda. Yani şey karakterlerin hepsi on birinci seviyeye kadar geliyor. Ama ben yükseltmiyorum şu anda. Onu söyleyeyim. Arda Edgar'ın aksesuarını verir misin diğer? Evet Supercell. Bir de Grom. Supercell ne yapıyorsun sen? dört etti şu anda. Supercell. Bu arada Grom ben gizemli sanıyordum. Destansıymış. Evet daha çok kutumuz var. Supercell. Oyun dondu. Supercell. Tamamen anladım mesajı. Daha çok oynamamı istiyorsun. Evet ben çok oyuna girmediğim için Supercell bana şey yapmıyordu. beş et, bu arada beş karakter çıkarsa rekorumu kırarım. Bir videoda beş karakter çıkarsa. Arkadaşlar bu arada bu videoyu izleyin ya. beş tane karakter çıktı. Bir de efsanevi çıkarsa bu arada ben videoyu direkt burada bitiririm. Görüşürüz derim. Arkadaşlarıma hava atmam lazım. Tam tam şaka. Öyle bir şey yok. M Z elli verdi bu arada. Güzel. Hadi Supercell bir karakter daha ver. Oranları iyice cortlasın. Efsanevi oranım sıfırlansın. Bu arada şu anda efsanevi oranı artıyor. Yoksa Supercell bekliyor bekliyor şu anda bir şey verecek çok iyi bence. Supercell'e ben güveniyorum. Hadi Supercell ya. Tamam beş kutu kala bir taktik deneyelim. Ulan ben bunları ne emeklerle. Neyse Supercell. Lan beş kutu kala şey yapacaktık var ya. Bir tanesi fazladan gitti. Ha, Leon'un iki aksesuarı da çıktı mı? Ne bu? Leon'daki. Ha Lollipop, ben bunu sevmem. Diğerini kullanırım. Bakayım böyle bir. Evet, ilk gelen karakterlerden Frank. Yeni gelen. Edgar'ın bir aksesuarı yokmuş. Grom gelmiş. Sesi duydunuz değil mi? Böyle garip bir sesle bir şey konuştu Grom. En başta. Aa, Squeak. Bakayım kaç etti lan? bir, iki, üç Squeak. dört Sam. dört mü? Nasıl lan? Bir dakika.
Aynen dörtmüş. Ben niye beş dedim ki? Yanlış da saymış olabilirim, bilmiyorum. Ne az sonra çıkacağı için demiş olabilirim. Bu arada ben günlük görevleri yapmıyorum arkadaşlar. Sıkıcı geliyor bana. Evet şimdi Frank mi, Grom mu, Squeak mi, sen mi? Tabii ki de sen oynarım ben. Sen de görevlere bakalım. Neymiş? Savaş topunda beş kez pas ver. Knockout'ta maç kazanalım biz. Aynı zamanda görevleri de yapmış olalım. Zaten bu video çok izlenmez. Ben görevlerimi de yapmış olayım. Kutumu da açmış olayım. Hem de video çıkmış, çekmiş olayım. Şimdi ben Sam'le hayatımda hiç oynamadım. Brawl Talk'unu da yarım izledim. Bilmiyorum nasıl bir karakter olduğunu şu anda bu arada. Ama güçlü bir karakter olduğunu biliyorum. Şöyle atınca hızlanıyordu sanırım, aynen. Biraz garip bir karakter Sam. Ama çok seviyorum ben kendisini. Çok istemiştim, almak istemiştim ama yüz elli dokuz şeyde kalmıştı sanırım. yüz elli, yüz ellide kalmıştı Brawl Pass şeyi. Çok üzülmüştüm. Supercell bana bedavadan verdi. otuz sezonunda kalan kutulardan. Bu arada ses sorunu varsa ya da bir yerden ses geliyorsa lütfen şey yapmayın. Lan oğlum bak hareket yapmayın lan oradan. Bu arada şey, Minecraft'ta yeniden başladım. Elmas set oldum bu arada. Çok efsane büyüler çıkarttım. Kasap köylü yapacağım. Domuz, keçi, koyun, tavuk her şeyden bol bol yapıyoruz. İsteyen gelebilir, izleyebilir videoları. Kimse izlemiyor ama olsun. Neyse parayla reklam yaptırırız Laza'ya Bece'ye. Para bol olunca böyle oluyor işte. Ya işte. Göz gözü görmüyor. Lan ne oluyor? Oğlum Piper bir adam vuramıyor ha. Benden bekliyorsun her şeyi. Bekle. Hı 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 hı. Şu can şeyini alsan oğlum. Az daha yenemiyorduk ha. Hadi oğlum ya. Bu arada ben görevden sat, saptım gidiyorum ha. Taktik yeniyorduk biz. Evet oyun dondu. Gördünüz arkadaşlar, oyun donmasa ben bu arada yenerdim. Şeyi alınca ne oluyor bak. Şeyi alınca genişliyor, bir şeyler oluyor. Sen şöyle bir adam ol. Niye gülüyorsun ki Piper? Sanırım kill alma görevi var. Ben öldürünce kızıyor bana. Bana öldürünce ban ban. Duvarları kıramıyordu sanırım. Şu atalım.
Hadi oğlum ya, donma işte burada. Şarjım kaç? yetmiş beş, tamam. İnternetim kastı, işareti attım. Kaldım burada. Evet, çıkıyoruz. Ne oluyor lan? Aa, on altı bin kupa olmuşuz. Supercell on altı bin kupanın altına zaten bir karakter verir. En çok istediğim karakterin profiline beş kere basıyoruz. Şimdi efsanevilerden birine basacağımı düşünüyorsunuz. Ama ben tabii ki de efsanevilerden birini basacağım. Çok oynamak istediğim ve özlediğim karakter olan Spike'ıma basıyorum. beş kere değil bu arada, bir sürü bastım. Bu arada benim verdiğim şeyler, taktikler bu arada net bir şekilde işe yarıyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ben zamanında çok efsanevi çıkartmıştım yani saatlarıma. Eğitim alanı oğlum, hadi ya gir. Spike'ı dükkan, eğer bir tane taktik vardı, hatırlamıyorum şimdi de. Bir tane taktikte hmm, taktiği yaptıktan sonra gidip herhangi bir kutu açtığınızda kesin efsane bir karakter veriyordu. Oradan Spike çıkartmıştım ben zamanında. Dükkandaki ücretsiz kutudan, bak kutularım da yoktu o zaman. Mor kutular vardı, vardı eskiden altta. Oradan çıkartmıştım bir tane de. Rekor hesaba doğru gitmiştik. Bu arada arkadaşlar şey varsa yazabilir. Hani şu altta altta kalan kutulardan var mı hala sizde? Hani belki bir, bir tane falan bırakmışsınızdır. Gerçi bir tane olsa Supercell direkt açtırır onu da. Hani açmadıysanız, açmayan varsa bir söylerse. Merak ediyorum yani varsa. Tamam, ben gene boş boş konuşmaya başladım. Çıkıyorum. Şu anda Spike gelirse Spike gelirse bir like'ınızı alırım. İlk elike. Ya da bir karakter gelirse diyelim şimdi. Bir dakika. Evet, devam ediyoruz. Bu beş kutunun içinden dedim ben bu arada dört. Evet, hemen bir bastık. Dur dur oğlum oğlum dur lan dur dur, sakin sakin. Ben Grom'la oynarım. Bay şeyle Squeak'le çok oynarım ben. Ama ben Squeak'i çok istemiştim.
Geri döndüm de on dördüncü sezon. Bakın burada Sam'i alamamıştım. Oğlum lan ben burada ne yapmışım? Yuh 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 beş yüz. Bunu ben şeye basacağım. Dur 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 bekle. Oğlum ben burada ne yapmışım lan? Ben bu arada bunları bilmiyordum. Skip'e basalım bunu. Sam'in sezonundayız ama Sam'in güç puanlarını Sam'e basmıyoruz. Sam'e basalım. Dur oğlum bir dur ya. Sakinim. Oğlum elmasları atacağım da şimdi. Misafir çocuğu gelince Brawl Pass almaya falan çalışıyor. Kostüm almış bir keresinde. Neyse. Çaktırmayalım. Parayla elmas almıştım zamanında çok. yüz yetmiş taş almış gitmiş. Onlar da Brawl Pass almak yerine gitmiş. Başka bir şeyler almış. Neyse. Evet. Gene konuşamıyorum ben ya. Arkadaşlar. Neyse buradan da birazcık açalım. Hadi bir karakter gelene kadar demeyeyim de. Bir yere kadar açarız. Hadi bakalım. İşte bu. Geriye kalanları Frank ya da Grom'a basarız. Ben Grom'a basarım. Frank zaten güçlü. Hadi Supercell'cim. Hadi Supercell. Frank'e basalım. Bu arada buradan yirmiye kadar açacağım. Hepsini açmayacağım. O yüzden şey yapıyorum. Hadi Supercell. Hadi oğlum geç şunu da. Bu arada tık tık sesleri geliyorsa parmak basma sesi. Dro şey yapmayın yani arkadaşlar. Hadi lan Supercell'cim hadi. Bak son mega. Son mega. Lan ne oluyor? Supercell. Arkadaşlar son kutudan çıkarsa ben bu oyunu bırakırım. Bırakmam. yirmi bin kupa yaparım bir, bir sonraki videoda. Çok, çok umutlanmıştım. Neyse bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Kaç karakter çıktı bakar mıyız? Enderlik, en çok kupa, en az kupa dediğimde bir, iki, üç, dört, hatta gazı da, gazı da sayarsak beş karakter çıktı. Rekor bir kromatik, iki destansı, bir tane de gizemli çıktı. Video içindekileri sayalım.
Sam'i beşledik. Squeak'i de beşledik. Dörtlemişiz.
I am not in my own plate.
Oha, Frank. Frank'i Grom'u daha çok bastık. Frank daha yüksek oldu. Niye öyle oldu? Aynı zamanda Edgar'ın Edgar'ı da fullledik. Artık eşyaları sadece altınla alabiliyoruz galiba. O kötü olmuş biraz. Evet, bu videodan da bu kadar olsun. Kapanışı Sam'le yapalım. Hatta maça girelim. Ben maç oynayacağım, tamam. Bakım molasına girecek. Niye bakım molasına giriyor lan? Bakım molasından önce bu kadar şey karakter verdi Supercell. Bakım molasından öncekilere böyle şeyler mi veriyorsun? Arkadaşlar gidin hemen kutu açın. Bakım molasından önceki herkese en az beş karakter veriyor. Oğlum şu aks sanırım yıldız gücü ya da aksesuardan oluyor şey. Neyse, bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar, görüşürüz. Bu arada kutularınızı açın. Karakter geliyor.